Hoş geldiniz arkadaşlar. Çıkmış rasyonel soruları çözüyoruz. Artık problem tarzında geliyor ve problem yoğunluklu geliyor. Şimdi soruyu siz görüyorsunuz. Ben de hemen kağıdımdan okuyorum. Diyor ki Beyza mutfak tartısıyla bir su bardağını önce boş bir şekilde, ardından tamamen suyla dolu ve son olarak da içinde bir miktar suyla tartıyor. Aşağıda bu tartma işlemlerinin gram türünden sonuçları gösterilmiş. Şimdi boşken ne yazıyor? iki yüz seksen yazıyor. iki yüz seksen gram. Tam doluyken kaç yazıyor? Hemen bakalım. dört yüz gram ve içinde bir miktar su varken, yani şöyle olsun. Bu sefer kaç yazıyor? üç yüz elli beş gram. Diyor ki soruda buna göre son tartma işleminde bardağın kaçta kaçı doludur arkadaşlar. Şimdi bardak boş ve bardak dolu. O zaman bardağın tam dolu iken ne kadar dolu olduğunu dört yüzden iki yüz sekseni çıkartarak buluyoruz. dört yüzden iki yüz sekseni çıkartıyorum. yüz yirmi cevabına ulaşıyorum. Bu bardağın tam dolu hali. Şimdi üç yüz elli beşten iki yüz sekseni çıkartıyorum. Ben şöyle yapıyorum. yirmi ekledim. üç yüz oldu. elli beş ekledim. üç yüz elli beşe ulaştım. Yani yetmiş beş. Şimdi bizden istenen ne? Son tartma işleminde bardağın kaçta kaçı doludur arkadaşlar? yetmiş beşliği dolu değil mi? Tam dolu olan kısma böldüğüm zaman kaçta kaçı olduğunu bulurum. Her iki tarafta bölme işlemleri yapalım. üçe böldüm yirmi beş, üçe böldüm kırk, beşe böldüm beş, beşe böldüm sekiz. Cevabımız neymiş? beş bölü sekiz çıktı. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.